Antik Mısır'da yaşayan bir katip olduğunuzu hayal edin. Gündelik bilgileri kaydettiğiniz tablet ancak sizden 3300 yıl sonra okunabilecek ve anlaşılabilecek. Ve o tablet okunana kadar sizin yazdığınız bilgiler hiç kimse tarafından asla bilinmeyecek. Düşünün ki önceleri Firavun ünvanı Mısır kralının ailesi ve sarayı için kullanılırken ne zaman kralın şahsı için kullanıldığı dahi kimse tarafından asla bilinmeyecek. Ve günün birinde birileri kalkıp sanki kulaktan dolma rivayetlerle oluşturulan bir dine inanmıyormuşçasına yazdığınız bilgilerin sizin yazdığınız tabletten asırlar evvel kendi kutsal kitaplarında zaten var olduğunu iddia edecek. Ve bu iddiayı kullanarak inanmış olduğu Tanrı'yı kanıtlamaya çalışacak. Böyle bir durumda neden yazı yazmak isteyesiniz ki? O notları almanızın bir nedeni var mı? Bir amacı var mı? Sizce de saçma değil mi? Maalesef aradan asırlar geçmesine rağmen hala antik çağ zihniyetinden kurtulamamış insanlar aramızda geziyor. Nasıl mı? Hayaller ve gerçeklere hoş geldiniz.
17. Delil. Kur'an'ın geçmişteki doğru ve yanlış bilgileri de ayıklayarak en doğru bilgileri vermesi. Kur'an-ı Kerim'in geçmişten verdiği gaybi mucizeler gibi önceki kitapların yanlış ve doğrularını da tam yerinde ayıklaması da yine diğer bir mucizedir. Aslında bu da yine gaybi bir mucize sayılır. Mesela bir örnek verelim. Hristiyanlık inancında ve kitaplarında Mısır yöneticileri hep Firavun olarak geçer. Öyle anlatılır. Mesela Musa Aleyhisselam dönemi içinde yöneticilere Firavun denirken Yusuf Aleyhisselam dönemi içinde Firavun denilir. Mesela Yusuf Firavun'un hizmetine girdiğinde 30 yaşındaydı. Firavun'un huzurundan ayrıldıktan sonra bütün Mısır'ı dolaştı. Yaratılış bölümünde bu geçer. Ancak tarihi verilerde bunun böyle olmadığını artık anladık. Tarihsel olarak Firavun Mısır tarihinde çok daha sonra kral için bir ünvan olarak kullanılmaya başlanmış. Ve Kur'an da bunu böyle anlatır ve tam olarak doğru bilgi verir. Zamansal olarak yöneticilerin ünvanlarını ayrı ayrı zikreder. Hatalı bilgileri adeta reddederek en doğru bilgiyle o hataları düzeltir. Ve buradan bir iddia da aslında çürümüş olur. Kur'an-ı Kerim'in diğer kitaplardan kopyalandığı iddiası da çürümüş olur. Neden? Çünkü diğer kitaplarda zaten yanlış bilgi varken Kur'an-ı Kerim o yanlış bilgileri almaz ve yeni bir bilgiyle ve tam doğru bilgiyle gelmiş olur. Demek ki Kur'an-ı Kerim ne bir insan tarafından yazılmıştır ne de başka kitaplardan alınmıştır. Allah'ın kelamıdır. Kur'an-ı Kerim'deki ayete bakalım. Kur'an Hz. Yusuf Aleyhisselam döneminin yöneticisini kral diye anlatır. Mesela kral onu bana getirin, onu özel olarak yanıma alayım dedi. Yusuf suresi 54'te bu geçer. Yani bizler bile tarihi bilgileri daha yeni keşiflerle yeni yeni anlarken Kur'an'da bu bilgilerin tam doğru olarak özellikle anlatılması onun doğruluğuna açık bir delildir. Bir insanın bunu bilemeyeceğini tarih ilmine ve arkeoloji ilmine hakim olan birisi zaten rahatlıkla bilir. Ve bizim de bu mucizeleri gördükten sonra İslamiyet'in doğruluğunu anlamamız açık bir hale gelir.
Daha önce de söylediğim gibi Kur'an'da doğru bilgilerin olması onu kesinlikle ilahi bir kitap yapmaz. Aslında buradaki temel mesele vahiy düşüncesinin, yani bir metnin ilahilik kapsamına alınması ya da ilahilik düşüncesiyle ele alınmasının irrasyonel pozisyonudur. Paul Kraus, İbn er-Ravendi adlı eserinin 128. sayfasında İbn er-Ravendi'nin şu sözünü paylaşır. Peygamber ümmetinin anlamadığı bir şeyi nasıl anlayabilir? Eğer ilhamla denirse ümmet de ilhamla anlayabilir. Eğer tabiat üstü bir takım öğretilerle denirse akılda tabiat üstü öğretinin zaten yeri yoktur. Yine 9. yüzyılda Buhari ile aynı dönemde yaşamış olan hadis hafızlarından Ebu Hatim Er-Razi, Alam en-Nübüvve adlı eserinin sayfa 4-5'inde Tanrı'nın bazı kimseleri peygamber olarak seçip bütün insanlardan üstün tuttuğunu, peygamberleri önder yapıp insanları onlara muhtaç kıldığını nereden biliyoruz? Bunu söyledikten sonra araya birçok örnekleme koyarak şöyle devam ediyor. Hakim ve rahim olan Tanrı'nın hikmet ve merhametine yakışan, dünya ve ahirette yararlı ve zararlı olan şeylerin bilgisini bütün kullarına ilham etmek ve insanları birbirinden üstün tutmamaktır. Böylece insanlığı felakete sürükleyen ayrılıkları ve çekişmeleri ortadan kaldırmış olur, der. Aynı eserin aynı sayfasında şunları da söyler Errazi. Der ki, peygamberler yüzünden insanların birbirine düşmesini, düşmanlık duygularının gelişip savaşların artmasını ve bu sebeple insanlığın helak olmasını tanrısal hikmetle nasıl bağdaştırabilirsiniz? İnanç ayrılıkları sonucunda insanların birbirinin kanını dökmesinden, düşmanlık duygularının savaşlara yol açıp bir felaket haline almasındansa bizim söylediklerimiz daha güvenli ve tutarlı bir yol değil midir? İslam alimleri arasında ilk defa 9. yüzyılda materyalist bir görüşe sahip olan dehri filozoflarından İbn er-Ravendi bir başka sözünde ise şunu söyler. Akıl, Tanrı'nın insanlara verdiği en büyük nimettir. İnsan aklı sayesinde Tanrı'yı, onun verdiği nimetleri bilir. Emir ve yasak, iyi ve kötü onunla gerçekleşir. Eğer peygamber aklın bildiği iyi ve kötüye ilişkin bilgileri destekleyen hükümler getirmişse, bu durumda kanıtı üzerinde düşünmek anlamsızlaşır. Peygamberin davetine de icabet etmek gerekmez. Zira bu bilgiler zaten akılda vardır. Bu yüzden peygamber göndermek ise bir hatadır. Bunun aksine eğer peygamberin getirdiği hükümler aklın verdiği yargılara aykırıysa yine onun peygamberliğini kabul etmek gerekmez. Zira akla aykırı hükümler getirmiştir.
Yani kısacası yeryüzünde Kur'an da dahil olmak üzere insan aklını ve potansiyelini aşabilecek hiçbir şey yazılmamıştır, yazılamaz da. Çünkü yeryüzündeki en üstün değer insan aklıdır ve insan aklıyla Tanrı'yı bile yaratmıştır. Örneğin şöyle izah edeyim. Evrende gözlemleyemediğimiz bir galaksinin içindeki gözlemleyemediğimiz bir yıldızın etrafında dönen gözlemleyemediğimiz bir gezegenin etrafında tek boynuzlu bir at dönüyor. Şimdi bu iddianın gözlemleyemediğimiz tanımını ele aldığımızda materyalist görüş için hiçbir anlamı yoktur. İddia tamamen çürüktür. Çünkü zaten gözlemleyemiyorsundur. Gözlemlenemeyen bir şey materyalist görüş için hiçbir anlam atıf etmez. Onun orada var olmasının hiçbir anlamı yoktur. Çünkü gözlemleyemiyorsun. Evrende her şeyi anlamlandıran yegane nokta insan aklıdır. İnsan zihnidir. İnsanlar bir şeyi anlamlandırmadığı sürece, onlara bir değer atfetmediği sürece herhangi bir şeyin varlığının veya herhangi bir şeyin değeri, önemi yoktur. Eğer bir tanrı varsa insan aklıyla o tanrıyı bulmadığı sürece, o tanrıya sıfatlar yüklemediği sürece, işte sonsuzdan gelmiştir, sonsuzdur, doğmamıştır, doğurulmamıştır, yaratılmamıştır, sonsuz merhamet sahibidir, sonsuz güç sahibidir, sonsuz bilgi sahibidir. Bu tarz tanımları yapmadığımız sürece, onu anlamlandırmadığımız sürece insan aklıyla onun ontolojik olarak var olmasının hiçbir önemi yoktur. İnsandır varlığa varlık değerini yükleyen. Protagoras'ın da dediği gibi insan her şeyin ölçüsüdür. Var olanların var olmasının, var olmayanların ise var olmamasının. Kur'an'ın yazıya döküldüğü 7. yüzyıl sonralarında hiç kimsenin Mısır'daki krala Yusuf döneminde sadece kral deniyor olmasını bilmemesi imkansızdır. Kur'an'da Firavun'un geçtiği her ayette istisnasız bir şekilde Ali Firavun ifadesi kullanılır. Ki bu da Firavun ailesi demektir. Kur'an Firavun ailesinden bahsederken sadece bir kişiden bahseder ve bu ifade sadece Musa ile ilgili ayetlerde kullanılır. Firavun kelimesi bu arkadaşların verdiği kaynak olan Mısır Müzeleri Sözlüğü'nün sayfa 222'sinde de geçtiği gibi Yusuf'un doğduğu söylenen tarihten tam 40 yıl sonra Mısır kralının şahsına sıfat olarak kullanılır. Lakin ondan evvel bu ifade kralın evi, sarayı, ailesi için kullanılırdı. Aynı Kur'an'ın da kullandığı gibi. Peki Kur'an eskilerin hikayelerini düzelterek her daim doğru bilgiyi mi verir? Bir bakalım. Örneğin bir önceki bölümde de değindiğim gibi.
İslam Ansiklopedisi'nin Bakara Suresi maddesinde Bakara 67-71 ayetleri arasında geçen hikayenin kaynağının Tevrat'ın Tesniye yani yasanın tekrarı kitabı Bab 21 ayet 1-9 arasında geçen hikaye olduğunu söyler. İslam Ansiklopedisi dahi bunu söyler. Peki öyle midir? Tabii ki öyle değildir. Bunu hemen şimdi yukarıya koyduğum etikete tıklayarak bir önceki yayınlamış olduğum Kelime Kelime Kur'an Bakara Suresi 67-74 ayetleri bölümünde detaylıca izleyebilirsiniz. Peki burada kısaca izah edeyim. Olan nedir? Yani tam olarak mesele nedir? İslam Ansiklopedisi'nin verdiği kaynakta geçen hikayenin muadili Bakara Suresi 72-74 arasında geçen hikayedir. Ve onu da zaten Kur'an eksik ve hatalı anlatır. Yani hikayeden oldukça uzak bir şekilde anlatır. Bir başka örnek ise Kur'an Meryem Suresi 28. ayette İsa'nın annesine kendisinden tam 1300 yıl önce yaşamış Musa'nın ve kardeşi Harun'un kardeşleri olan Meryem ile karıştırarak "Ey Harun'un kız kardeşi Meryem" şeklinde seslenir. Bir diğer hata ise Kur'an'da İmran denilen kişi İsa'nın dedesi, Meryem'in ise babası olarak anlatılırken aslında gerçekte Amram denilen kişi Musa ve Harun'un babası olarak bilinir. Ve bunun da kaynağı Tevrat'ta Çölde Sayım kitabı Bab 26 ayet 59'dur. İslam alimleri bu hatayı düzeltmek için onlarca takla atıyor olsalar da maalesef bunun kurtarılabilecek hiçbir tarafı yoktur. Ve yine bir başka örnek. Milattan önce 5. yüzyılda doğup 4. yüzyılda ölecek kadar ortalama bir asıra yakın bir süre yaşamış olan Hipokrates'in tıbbi bilgilerini kullanarak tarihteki ilk insan anatomisini yazan Galen'in milattan sonra 2. yüzyılda yazdığı eserde insanı oluşturan sıvının kaburga ve bel kemikleri arasındaki bir su olduğu bilgisi böyle bu şekilde tam aynı olduğu gibi yanlış bir şekilde Kur'an'a Tarık Suresi 7. ayete geçer. Kur'an yazarları bu bilgiyi duymuşlardır, almışlardır, doğru mu yanlış mı diye bakmadan Kur'an'a yerleştirmişlerdir. Yüzyıllar sonra ise bunun yanlış olduğu ve bu sıvının insan vücudunda sadece ve sadece erkeklerde ve yine sadece erkeklerin testislerinde meydana gelebilecek bir sıvı olduğu kanıtlanmıştır. Özellikle Galen Tıp Külliyatı olarak bilinen Kütüb-i Calinus Fit Tıp adlı eserinde geçen bu bilgiler arasında Müminun Suresi 11-14 arası ayetlerde yer alan embriyolojik süreçler, Zümer Suresi 6. ayette geçen anne karnındaki üç karanlık gibi embriyolojik bilgiler az çok doğru bir şekilde yer alır. Eğer bu bilgiler doğru diye bu bilgileri yazan kitaba ilahi diyecek olursak, o halde asıl ilahi olan kitabın Galen'in kitapları olması gerekir ki 400 yazılı eserinden günümüze sadece 100 tanesi ulaşmıştır.
Bitirmeden evvel Kelime Kelime Kur'an başlıklı video serimin son bölümüne gelen eğlenceli bir yorumu cevaplamak istiyorum. Yayınımı izlemeyenler için yukarıya etiketini koyuyorum. Şimdi yorum şöyle. Arkadaş demiş ki, size Tevrat'ınkinin orijinal metin olduğunu düşündüren nedir? <laughs> Şimdi bu arkadaşın bu yorumu yaptığı yayında ben şunu söylemişim. Şimdi birileri kalkıp diyecek ki ya Uğur sen de amma abarttın ya. Yani Bakara suresi 72-74. Ayette anlatılan hikayeyle Tevrat'ın Tesniye kitabının Bab 21 ayet 1-9'unda anlatılan hikayeyi nasıl bağdaştırdın? Ne biliyorsun orijinalinin ne olduğunu? Bakın arkasından şunu da söylemişim. Şimdi gelelim benim kaynağıma. Şimdi İslam Ansiklopedisinde bakın ekranda da veriyorum şimdi. Şöyle mavi bölümle göstermişim. Ne diyor burada? Yani kısacası ben zaten yayında hikayenin orijinalinin neden Tevrat'taki hikaye olduğunu bizzat İslam Ansiklopedisinden kaynak vererek zaten göstermişim. Ve demişim ki Bakara 67-71 arasında geçen hikayenin orijinalinin Tevrat'taki hikaye olmasının nedeni bunu zaten İslam Ansiklopedisi'nin de söylemiş olmasıdır. Yani ben söylemiyorum arkadaşım hikayenin orijinalinin Tevrat'taki o hikaye olduğunu. İslam Ansiklopedisi söylüyor. Yani bunu senin İslam alimlerine sorman lazım. Akademik ünvana sahip, İslam Ansiklopedisinde bir madde yazacak kadar yetkiye sahip olan İslam alimlerine gidip bunu sorman lazım. Ben söylemiyorum ki, onlar söylüyorlar. Ben sadece onların vermiş olduğu bu kaynağı inceleyip acaba doğru mu diye araştırdığım zaman birbirleriyle tutarlı olduğunu ve denk düştüğünü görüyorum hikayelerin. Ancak Kur'an'daki hikayenin istediği kadar denk düşse de orijinaldeki hikayeye yanlış ve eksik bilgiler içerdiğini görüyorum. Hepsi bu. Bunları ortaya çıkartıyorum. Olan bundan ibaret. Yani hesabı yanlış yere soruyorsunuz. Doğru yer İslam alimleri. Sizin hacılarınız, hocalarınız. Ben değilim. Bir şeyi anlamanın en iyi yolu konunun bütününe bakmaktan geçer. Öyle videonun hemen girişinde 2 dakika, 3 dakika ya da 5 dakika izleyerek videonun tamamında anlatılan konunun tamamına hakim olamazsınız. Bütününe hakim olamazsınız. Videonun tamamını izlemelisiniz ki ne söylediğini, ne anlatmak istediğini kişinin anlayabilirsiniz. Ben o yayınımda Kur'an'ın niçin detaya girmesi gerektiğini zaten izah ettim.
Tevrat'ın hikayeyi nasıl derli toplu izah ettiğini de anlattım. Asıl kıssanın neden Tevrat'ta olduğunu da zaten anlattım. Şimdi bu arkadaş yorumuna şu şekilde devam etmiş. Kur'an'da Tevrat'ın da İncil'in de ve diğer dini metinlerin hepsinin değiştirilmeden önceki halinin kaynağının Allah olduğunu kabul eder.
Ne diyor bu?
Ama bu metinleri şu an değiştirilmiş kabul eder. Madem Tevrat'taki hikayelerden esinlenerek yazıldı, bunu yazan kişi akıl edemedi mi Tevrat'takine uygun yazalım da anlaşılmasın diye?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ya da o zamanki Yahudi kesim sen bizim kitabımızdan alıp evirip çeviriyorsun diyemedi mi? Vay be. Aksine Allah Kur'an'daki bir ayetin bile kimsenin getiremeyeceğini, getireceklerine inanıyorlarsa da getirsinler diye bir meydan okuyor. Bu meydanı okuyan kişi kim? Allah değil mi? Peki ben diyelim ki bir kitap yazdım ve Kur'an'dan oldukça mükemmel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani öyle bir eser ki Kur'an'a bin basar. Benim de iddiam bu. Kim karar verecek bunun Kur'an'dan daha iyi olup olmadığına? Kime götüreceğim ben bu kitabı? Kim onaylayacak? Hani Kur'an diyor ya, getirebiliyorsanız getirin, hacılarınızı, hocalarınızı da toplayın, akıl danıştığınız kişileri de toplayın. Kimi getirirseniz getirin. Hep beraber gelin, toplaşın. Buna benzer bir ayet yazın da görelim bakalım. Tamam, yazdım. Kime göstereceğim? Kim diyecek ki evet bu yazdığın Kur'an'daki bu ayetten 1000 kat daha iyi? Kim diyecek? Herhangi bir Müslüman, herhangi bir İslam alimi bunu söyleyebilir mi? Buna cesaret edebilir mi? Bunu söylemesi demek imanının sarsılması demek değil mi? Dinden çıkması demek değil mi? Çünkü Allah kelamının üstüne bir kelam koyuyorsun. Peki sizce bu kitaba, bu metinleri, bu meydan okuma metnini yazan kişi bunu akıl edemedi mi acaba? Yani hiç mi düşünemedi bunun böyle olacağını? Zaten kimsenin böyle bir şey getiremeyeceğini. Buradaki kurnazlığı nasıl anlayamıyorsunuz? Ben bunu anlayamıyorum. Tevrat'taki cümleleri okuduğunuzda zaten hikayeye gibi yazıldığı, sanki çocuğa masal okurmuşçasına yazıldığı gayet ortada. Evet, doğru söylüyorsun. Zaten olması gereken de o. Sanki bir çocuğa masal anlatır gibi yazılması lazım. Neden? Çünkü Allah'ın gözünde zaten biz onun çocukları değil miyiz?
Bize masal anlatacak, bize hikaye anlatacak. Öyle değil mi? Bizim anlayacağımız dilde bize anlatacak. Anlamayacağımız dilde değil. Kur'an'a baktığınızda anlatılan hiçbir hikayeyi doğru düzgün anlayamıyorsunuz. Ama Tevrat'a girdiğinizde hikayeyi net bir şekilde silsileyle, yani bir tarihsel kronolojik sırayla gayet düzgün bir şekilde birbirleriyle bağlantılı olarak anlatıyor ve siz de bunu rahat bir şekilde anlıyorsunuz. Kur'an ise yaşanılan olayları ibret alalım diye anlatır sana. Hikaye kitabı sunmak değildir amacı. Zaten bir şeylerden ibret alalım diye bir hikaye anlatıyorsa karşıdaki kişinin bu hikayeyi anlayabiliyor olması lazım. Öyle değil mi? Anlayamadığımız bir şeyi bize anlatırsa biz o hikayeden nasıl ders alacağız? İlk önce bunu bir düşünmek lazım, öyle değil mi kardeşim? Detaya girmesine gerek yok yani. Hayır, gerek var. Çünkü ben detay istiyorum. Ben onun çocuğuysam bana bir eğitim veriyorsa, bana bir öğreti veriyorsa, bana bir kıssayla bir anlatım sergiliyorsa, benim ders almamı istiyorsa bana ders verir gibi detaya girmek zorunda. Öğretmenler okulda detaya girmiyorlar mı? Üstün körü mü anlatıyorlar bütün dersleri? Biraz kitabınızı dinleyin ya. Kitabınızdaki ayetlerde ne diyor? Siz hiç düşünmüyor musunuz? Biraz kitabınızı dinleyin. Sizin Tevrat'ı orijinali olarak almanız, sizin Tevrat'ı orijinali olarak almanız, zaten taraflıca bir incelemeye girdiğinizin kanıtı, kusura bakmayın, bomboş bir video.
Yok amına.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içi boş, tamamen devrik cümlelerden oluşmuş eğlenceli bir yorum. Bu yorumu da cevapladığımıza göre bir sonraki yayında görüşmek üzere diyorum. Hayaller ve gerçekleri dinlediniz. Hoşça kalın.